Şimdi küffarın şer meydanını koç yiğide er meydanı etme vaktidir.
Bundan gayrı yaptıklarından Selçuklu devleti mesul değildir.
Alparslan Büyük Selçuklu dizisinde kartlar yeniden dağıtıldı. Hiç beklemediğimiz şeyler yaşanmaya devam ediyor. Alparslan'ın büyük hayalinden vazgeçmesi hepimizi şaşırttı. Hanedanlıktan düşürülmeyi, veliahtlıktan affını istedi. Ancak bunun nedenini bu bölümde daha iyi anlamış olduk. Annesinin katilinin peşinden gitmek istemesi ve yapılan anlaşma gereği hanedanlık dışından birisi olarak Vaspurakan'ın alınması. Sultan Tuğrul'un da görünmez el olarak arkasında olması Alparslan'a ayrı güç verecektir. Uzun süre Alpleriyle cenk edip intikamının peşinde koşacağını ve Selçuklu'nun arkasından oynanan küçük oyunları bozacağını düşünüyorum. Bunun Emir Bozan için de kötü bir durum olduğunu, Alparslan'ın ensesinden düşmeyeceğini tahmin ediyorum. Alparslan yine tüyleri diken diken yapan bir karar almışa ve yoluna dolu dizgin devam edeceğe benziyor.